Arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizinle yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün oynayacağımız oyunun ismi Rise of an Empire seize of Glory. Oyun süper bir oyun. Hemen başlayalım. Daha oynamadım. Sizinle birlikte oynayacağız. Dolsun hemen girelim, dövüşelim, mahvedelim onları. Ee, arkadaşlar size oyunun mantığını anlatayım. Siz de göreceksiniz zaten. Başlasın oyun. Bakın şöyle bir alan var, savaş. Sanırım e, İran İran'la Türkiye ya da İran-Yunan muharebeleri, İran-Yunan savaşı. Biz şu pelerinli adamız. Hmm, gücümüz falan var. Savaşıyoruz. Savaş. Evet, gidiyoruz. Bakın şöyle hareket edebiliyoruz. Hareket ediyoruz. Bakın şöyle korunuyoruz. Şöyle vuruyoruz. Süper bir oyun. Süper süper. Hadi. Aşağıya düştü salak. Gelmeyin lan gemime. Gemime gelmeyin lan. Gelmeyin lan gemime. Gelmeyin, yürü gelin lan buradan. Lan gelin gelin buradan. Lan bana vurmayın. Koruma. Koruma. Tak. Bana vuramazsınız. Hmm, tok. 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 Mahvederim sizi. Yok. Bana vuruyor lan. Bana vuruyor. Ulan ulan seni mahvederim ulan. Arkacılar, arkacılar, taklacılar. Sizi mahvederim. Koca, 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 koca. Combo. Resmi. Şu askerleri yedik. Şimdi daha ileriye gidiyoruz. Başka bir gemiye yatırdık. Şu askerleri var ya, benim bir numaralı korumalarım. En iyi askerlerim. Vurun bakalım. Hıyo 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 hıyo. Askerlerimi öldürmeyin lan. Hıyo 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 hıyo. Koru. Koruma. Koruma. Herkes korumaya. Vurun bakalım. Hıyo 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 hıyo. Hıyo hıyo. Mahvederim ulan sizi. Alan arkacılar. Tıkladı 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 tıkla. Tıklayı gitti ulan sizin. İşiniz oldu kız klası. Tıkladı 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 tıkla.
Combo. Combo. Hoca, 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 hoca. Hoca, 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 ya, ya, yo, yo. Çok çok. Bu kadar müthiş. Koş bakalım askerlerin yanına. Askerlerimize yardım edelim. Asker, benim askerimizi mi öldürdün lan? Benim askerimi nasıl öldürürsün? Senin cüretin ne? Benim askerimi nasıl öldürürsün? Seni mahvederim ulan. Mahvederim ulan seni. Mahvederim benim güzel askerim. Neredesin askerim? Benim güzel askerim. Benim askerimi vurmayın lan. Benim askerimi vurmayın. Koru asker kendini. Ben bunları öldürüyorum. Sen kendini koru. Bir tane asker, iki tane askerimiz kaldı. Ay, savaş. Onlar çok fazla, biz çok azız. Ulan onları mahvederiz ulan. Çok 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 çok. Bir asker. Bir öldü. Uyu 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 uyu. Uyu, uyu. Bir askerimiz kaldı. Öldürmeyin olanı. Lan öldürürseniz sizi mahvederim. Evet. Ay, ay, ya. Öldürmeyin benim askerimi. Ya seni mahvederim. Ulan askerim. Ulan askerim. Lan yürü gitsene buradan. Okuldan şaplağı yersin. Birinci bölüm bitti. İşte bu kadar. Evet. Süperiz. Battle Win. Savaşı kazandık. Ee, savaşı kazandık millet. Benden savaşı kazandık. Şimdi ne yapacağız? Savaş iki. Arkadaşlar isterseniz videoyu burada bitirelim. Ya da devam edelim. Devam edelim. Yok, bitirmeyeceğim. Uzun video olmasını istiyorum. Oha. Gökten mi düştü şu an? Nasıl düştü gökten? Neredesin? Taklacı, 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 taklaya geleceksin oğlum. Uyuz, uyuzlar. Ya, ya combo. Koy kendini. Ay, arkadan mı vuruyorsun lan? Arkacı, arkacı, arkacı. Seni mahvederim arkacı. Benim askerlerimi öldürürsünüz. Demek ha? Lan erkekseniz tek tek gelin ulan. Erkekseniz tek tek gelin. Seni mahvederim. Benim gücümü Askerimden uzak dur. Benim güzel askerim. Ya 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 sizi mahvederim. Ya ya. Ça ça. Mahvederim sizi. Ya ya ya. Yoruldum bayağı. Benim askerimi nasıl sataşırsın lan? Askerimi öldürdünüz. Sizi mahvedeceğim. Ya, ya, ya. Şu, şu. Siz sahip çoksunuz ha? Benimle sahip daha güçlüyüm. Gelin buraya lan. Gelin buraya. Siz benim elimden kurtulamazsınız. Karnından bıçaklarım. Sıkarım, sıkarım, sıkarım. Askerimin anasına. Askerimin anasına. kırk bin skor. Hadi. Hadi. Evet. Oo. Şimdi bunlarla mı dövüşeceğiz? Oklardan kaçının. Ok atıyorlar. Oklardan kaçının. Kalkan. Kalkan. Yok daha bize değmiyor. Bize değmiyor. Evet. Askerim. Askerimi nasıl öldürürsünüz? Askerimi nasıl öldürürsünüz? Uyuz oldum size. Hmm, hmm. Yok, yok. Şu, şu. Şu. O, üçe mi? Üçe bir mi? Üçe bir mi? Hadi. Hadi. Ne oldu? Ne oldu? Hadi yeneceksiniz. Bakın. Bak bana işlemez. Aç bakalım. Askerlerimin anısına. Askerlerimi öldürmeseniz ben çok barış canlısı biriyim. Hiç size dokunmazdım bile. Lan ölsene. Klatı yes. Oh baby. Lan ulan seni mahvederim. Sizi mahvederim ulan. Ulan sizi mahvederim. Mahvederim. Ulan sizi mahvederim. Mahvederim, mahvederim, mahvederim. Gel buraya. Ya. Kızım. Ço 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 ço. Yanlış. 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 Lan öyle oldum. Vuramadım. Şuraya git. Şunu patlat. Ya ya. Canım çoğaldı. Süper. Hmm. Şurada bir tane daha var. Şunu da patlat, patlat, patlat. Askerlerim, sizi çok üzülüyorum. Neden benim askerlerimi mahvediyorsunuz? Neden?
Yazık değiller mi? Oo, bunlar da kim be? Arkadaşlar videoyu buradan bunları da mahvedip bitireceğim. Çünkü bunlar fazlasıyla iyi. Oh, ne kadar vuruyormuş. Öldüremezsek de kısmet artık. Ne yapalım? Hadi tıklayıcı tıklayıcı seni tıklaya getireceğim. Uyan. Öleceksin. Ölmelisin. Uyan. Uyan. İkiye karşı bir ha. İkiye karşı bir. Uyan. Combo vermem gerek. İkiye karşı bire karşı bir oldu. İkiye karşı sıfır mı? Evet, yendik. Arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Devam ederiz buradan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu like ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.